Sevgili İlkokul ikiler, bugünkü dersimizde doğal sayılarda üçer ritmik saymayı beraber göreceğiz. Üçer ritmik sayma. Sayıların üç üç artmasına biz üçer ritmik sayma diye isimlendirebiliriz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. Bu şekilde üçer ritmik saymayı ezberlerseniz ileri ve geri sizin açınızdan daha faydalı olacaktır. Evet, üçer ritmik saymayı üç sayısı üzerinden devam edelim mi beraber? Haydi bakalım, herkes içinden saysın. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. Bu etkinliğimiz açıklamalar kısmında P D F olarak sizlere verilmiştir. Oradan da yapabilirsiniz. Devam edelim. Aşağıdaki kurbağa sayı doğrusu üzerinde üçer üçer zıplıyor. Kurbağanın her zıplamasını aşağıdaki tabloya yazınız diyor. Bir sayı doğrumuz var ve bu sayı doğrumuzda kurbağacık ne yapıyor? Üçer üçer zıplıyor. Bakın üçer üçer zıpladığında şurası birdir, şurası ikidir. Kaça geliyor üç zıpladığında? üçe geliyor. Bakın üç adım zıpladı. Birinci adımda üç. İkinci adıma geçelim. Bakın şurası dört, beş ve nereye zıplıyor? üç adım daha zıpladığında altıya geliyor. üç adım nereden üç adım oluyor çocuklar? Şuna iyi bakın. bir, iki, üç bölme var bakın burada. üç tane bölme, üç tane ara olduğundan dolayı üç tane zıplamış oluyor. Yani iki sayı atlıyor, üçüncü sayının üzerine zıplıyor. İkinci zıplamasında altı oluyor. Üçüncü zıplamasında kaç oluyor çocuklar? Bakalım dokuz oluyor. Bakın kaç bölme var? bir, iki, üç tane bölme var. Üçüncü zıplamasında dokuza geliyor. Dördüncü zıplamasında on ikiye geliyor. Beşinci zıplamasında bakalım kaça geliyormuş. Beşinci zıplamasında on beşe geliyor. Altıncı zıplamasında kaça geliyor? on sekize geliyor. Yedinci zıplamasında yirmi bire geliyor. Sekizinci zıplamasında kurbağamız yirmi dörde geliyor. Dokuzuncu zıplamasında bakalım dokuzuncu zıplamasında yirmi yediye geliyor. Ve onuncu zıplamasında kaça geliyor çocuklar kurbağamız? otuza geliyor. Bu şekilde de baktığımızda üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz olarak görüyoruz. Aşağıdaki verilen sayıları üçer üçer sayarak boyayınız diyor. Evet. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. Bu şekilde otuza gelmiş olduk. Aşağıdaki verilen üçer ritmik saymalardaki sayıları tamamlayınız diyor. Tamamlayabilir miyiz? Kesinlikle tamamlayabiliriz. Haydi o zaman üç, altı, dokuz, on iki, on beşi vermiş zaten. on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. otuzdan başlamış. Bakın on sekiz var burada. Demek ki geriye doğru gidiyor. otuz, üç geri gittik mi yirmi yedi, üç tane daha geri gittik mi yirmi dört, üç daha geri gittiğimizde yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç ve sıfır. elli dörtten geriye doğru sayıyoruz. elli bir, kırk sekiz, kırk beş, kırk iki, otuz dokuz, otuz altı, otuz üç, otuz, yirmi yedi ve yirmi dört olarak sonuca ulaşıyoruz. Evet, aşağıda bulunan tavşan üçer üçer zıplatarak havuçlara ulaşmasını sağlayınız diyor. Evet, üçten sonra kaça gelecek? altıya, sonra dokuza, sonra on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuza ulaşmış olacak. Aşağıdaki bisikletlerin tekerlerini üçer üçer sayalım, alttaki kutulara yazalım diyor. Her bisikletimizde üçer tane teker var. Yazalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. Aşağıdaki verilen sayıları üçer ritmik sayma yaparak ileri ve geri yazınız. Boşluklara uygun sayıları yazınız diyor. Şimdi baktığımızda otuz altı var. üç öncesi nedir çocuklar? otuz üç. otuz üçten üç ilerlediğimizde otuz altı olur. otuz altının üç ilerisi nedir? otuz dokuz. Yani otuz altıdan üç çıkardığımızda otuz üçe ulaşırız. üç eklediğimizde ise otuz dokuza ulaşırız. kırk sekize ulaşabilmemiz için ne olacak? üç çıkartalım kırk sekizden kırk beş olur. kırk sekize üç eklediğimizde ise elli bir olur. elli dört var ortadaki sayımız. elli dörde elli dörtten üç çıkaralım. elli bir olur. elli dörde üç ekleyelim. elli yedi sayısına ulaşmış oluruz.
Aşağıdaki verilen kırık bir cetvelde bazı sayıları sizden bulmanızı istiyor. Bu sayıların altındaki boşluklara uygun sayıları yazalım diyor. Şimdi çocuklar, burada otuzumuz var. otuzdan üç geriye gittiğimizde ne olur? yirmi yedi olur. yirmi yediden üç geriye gittiğimizde yirmi dört. yirmi dörtten üç geriye gittiğimizde yirmi bir. yirmi birden üç geriye gittiğimizde ise on sekiz olur. otuzdan üç ileri gittiğimizde otuz üç. otuz üçten üç ileri gittiğimizde otuz altı. otuz dokuz. üç daha ileri gittiğimizde kırk iki sayısını buluruz. Demek ki sayılarımız on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve kırk ikiymiş. Dersimiz bitmiştir. Etkili ve verimli başka bir derste görüşmek üzere. Gününüz matematik olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.